Bugün 16 Mart 2023 Perşembe. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ndeyim. Zonguldak bölgesinde milletvekili aday adaylığı için müracaatımı yaptım. Belgemi aldım. Hepimize, tüm partilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Çok farklı bir süreçten geçiyoruz. İnanıyorum ki bu süreçte mücadelemizin nasıl Samsun'dan 19 Mayıs'ta güneş doğduysa 14 Mayıs tarihinde de Allah nasip ederse ülkenin üzerine pırıl pırıl güneş doğacak. Bu seçim tüm vatandaşların seçimidir. Bu seçim Cumhuriyet'in kuruluşunun ikinci yüzyılının başlangıcının seçimidir diye düşünüyorum. Ve bu duygularla tüm aday adaylarına başarılar diliyorum. Yolumuz açık olsun. İnşallah el birliğiyle büyük başarılara imza atacağımıza yürekten inanıyorum.